Herkese merhaba arkadaşlar. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi dersinin 12. haftası konusuyla karşı karşıyayız. Yine birlikteyiz. Bu hafta milli mücadelenin mali kaynaklarını değerlendirmeye alacağız. Bu çerçevede hemen konu başlıklarımıza baktığımızda ilk olarak Mondros Mütarekesi sürecindeki sosyoekonomik görünümü değerlendireceğiz. Ardından milli mücadelenin yurt içi kaynaklarını ele alacağız. Üçüncü ve son başlığımızda ise milli mücadeleye yurt dışından gelen kaynakları ve yardımları değerlendireceğiz. Giriş kısmında öncelikle şu tespiti yapmamızda fayda bulunmakta. Milli mücadelenin finansmanı ağırlıklı olarak iç kaynaklarla ve Anadolu'nun kısıtlı imkanlarıyla sağlanmıştır. Dolayısıyla milli mücadele ismine uygun olarak ağırlıklı olarak ülkenin milli mali kaynaklarıyla yürütülmüş ve başarıya ulaşmıştır. Bu tespit üzerine bir takım anahtar kavramlardan söz edersek Mondros Mütarekesi, Kuvayi Milliye, Büyük Millet Meclisi, Tekalifi Milliye ve Felah Grubu gibi kavramların bize yardımcı olacağını söyleyebilirim. Bu girişin ardından konumuzdaki başlıklara geçersek, belirttiğim gibi ilk başlığımız Mondros Mütarekesi sürecindeki sosyoekonomik görünüm. Bilindiği üzere Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik ayrılarak 30 Ekim 1918'de Mondros Mütarekesi'ni imzalamak zorunda kalmıştır. Mondros Mütarekesi bir ateşkes anlaşmasının kapsamını aşan hükümlere sahip olması nedeniyle mevcut tabloyu, olumsuz tabloyu daha da ağırlaştırmıştır. Bu çerçevede mütarekenin bazı hükümleri ülke topraklarını doğrudan işgale açmıştır ve nitekim mütarekeden hemen sonra önemli ticaret, tarım ve sanayi merkezleri ve tabii ki ulaşım merkezleri işgale uğramaya başlamışlardır. Bunun dışında mütarekenin diğer hükümleri arasında ülkenin çeşitli ekonomik kaynaklarını İtilaf devletlerinin kullanılmasına açan düzenlemelerin de bulunduğunu görmekteyiz. Bu çerçevede limanların, demir yollarının denetim altına alınması, İaşe nezaretinde ihtiyaçların karşılanabilmesi için bir memurun bulundurulması hükümlerini gösterebiliriz. Bu hükümler dolayısıyla mevcut tabloyu milli mücadele açısından daha zor bir ortama sokmuştur. Nitekim milli mücadele sırasında özellikle işgaller nedeniyle demiryolu hatlarından ancak kısmen yararlanılabilmiştir. Bunun için Karadeniz'de denetim sağlandıktan sonra deniz yoluna ağırlık verilmeye çalışılmıştır. Bu bağlamda denetimin sağlanması ile birlikte Karadeniz'de Zonguldak, İnebolu, Samsun ve Trabzon limanları üzerinden askeri malzeme ve yardımların sevkiyatı gerçekleştirilmiştir. Dolayısıyla Mondros Mütarekesi'nin ağırlaştırdığı tabloda çeşitli yollarla çıkışlar bulunmaya çalışılmıştır. Bu çerçevede yurt içi kaynaklara baktığımızda öncelikle Türk milletinin işgallere karşı hemen bir tepki verdiğini gözlemlemekteyiz. Bu tepkinin önemli bir ayağını müdafaa-i hukuk cemiyetleri oluşturmaktadır. Ülkenin işgale uğrayan ya da uğraması muhtemel hemen her yerinde müdafaa hukuk cemiyetlerinin kurulduğunu görmekteyiz. Mevcut yasal hükümlere göre kurulan bu cemiyetler gerek üyelerinin ödedikleri aidatlar gerekse ve tabii özellikle de halkın bağışlarıyla yaşamışlardır. Dolayısıyla müdafaa hukuk cemiyetlerinin yaptıkları faaliyetlerde Mustafa Kemal Paşa'nın gerek kongrelerde gerekse heyeti temsiliye başkanı olarak yürüttüğü faaliyetlerde Anadolu halkının yaptığı yardımların ön planda olduğunu görmekteyiz. Müdafaa hukuk cemiyetleriyle birlikte ortaya çıkan işgallere yönelik silahlı tepki ise Kuvayi Milliye olarak gözükmektedir. Kuvayi Milliye her ne kadar bünyesinde düzenli orduya mensup kişiler yer alsa da ağırlıklı olarak düzensiz silahlı güçlerdir. Kuvayi Milliye bünyesinde efeler, zeybekler, eşkıyalar, hapishaneden çıkarılanlar gibi farklı kesimlerden, farklı toplumsal kesimlerden kişiler yer almaktadır. Bu da onları ağırlıklı olarak düzensiz silahlı güçler konumuna getirmektedir. Kuvayi Milliye'nin ihtiyaçları başlangıçta maddi olarak halkın yardımlarıyla karşılanmaya çalışılmış. Silah ihtiyacı da gerek askeri depolarda bulunan silahlardan gerekse gönüllülerin elindeki silahlardan karşılanmaya gayret edilmiştir. Ancak özellikle Batı Anadolu'da artan Yunan işgalleri nedeniyle Kuvayi Milliye'nin sayıca giderek büyümesi daha organize bir tedbir alma gerekliliğini ortaya çıkardığından 1919 yılında yapılan Balıkesir, Nazilli ve Alaşehir kongrelerinde Kuvayi Milliye'nin gerek siyasi yapısına, gerek organize olmasına, gerekse mali altyapısına yönelik çeşitli önemli kararlar alınmıştır. Bu kararlarda konumuz açısından öne çıkan nokta o günkü deyimiyle ayni ve nakdi teberru yardım yöntemidir. Bu halkın mal ve para yardımı yapması anlamına gelmektedir. Dolayısıyla Kuvayi Milliye'nin ana gelir kaynağı bölge halkının yaptığı ayni ve nakdi yardımlar olmuştur. Ancak bu yardımlar çok zor ekonomik koşullarda yaşayan bölge halkına aynı zamanda ek bir mali yük getirmiştir. Bu yardımları halk gönüllü yapsa da devlete ödediği diğer vergiler de olduğu için mali yükü giderek artmıştır. Ayrıca gerek yardımların belirlenip toplanmasında, gerekse harcanmasında bazı haksızlıklar ve usulsüzlükler de gerçekleşmiştir. Tüm bunlar Kuvayi Milliye'nin tamamını kapsamamakla birlikte çeşitli şikayetlere de yol açtığından düzenli orduya geçişteki etkenlerden birini teşkil edecektir. Bununla birlikte Kuvayi Milliye düzenli orduya geçilene kadar çok önemli askeri hizmetlerde bulunmuştur. Bu dönemde, yani Büyük Millet Meclisi'nin açılışına kadar olan dönemde İstanbul'daki gizli gruplarda çeşitli şekillerde milli mücadeleye destek sağlamışlardır. Bunlar milli mücadeleye yönelik istihbarat bilgisi sağlamak, propaganda yapmak, askeri ve sivil personelin Anadolu'ya kaçırılmasına yardımcı olmak ve en önemlisi askeri depolarda, çeşitli depolarda bulunan silah ve malzemenin kaçırılarak Anadolu'ya, Kuvayi Milliye güçlerine, daha sonra da düzenli ordu güçlerine aktarılmasına yardımcı olmak, olanak sağlamak şeklinde belirtebiliriz. Dolayısıyla çeşitli başlıklar altında İstanbul'daki gizli gruplar milli mücadele devam ettiği sürece İstanbul üzerinden yardımlarda bulunmuşlardır. Bu dönemde, yani Büyük Millet Meclisi'nin açılışına kadar olan dönemde İstanbul'daki en önemli gizli grup Karakol Cemiyeti olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu süreçte İtilaf Devletleri'nin 16 Mart 1920'de başkent İstanbul'u resmen işgal etmeleri milli mücadele açısından önemli bir dönüm noktasına yol açmıştır. Bilindiği üzere bu işgal Misak-ı Milli'nin kabul edilmesinden sonra yaşanmıştır. Bu işgal nedeniyle artık Osmanlı Mebusan Meclisi çalışamaz hale gelindiğinden Ankara'da yeni bir meclis toplanacaktır. Bunun yanı sıra Mustafa Kemal Paşa 18 Mart 1920'de yayınladığı bir genelge ile Anadolu'daki önemli gelir kaynaklarına el konulmasını istemiştir. Dolayısıyla Osmanlı Bankası'nın, Duyun-u Umumiye'nin ve Reji İdaresi'nin de içerisinde yer aldığı çeşitli kurumların gelir kaynakları artık İstanbul'a aktarılamayacak. Oradaki paralar Anadolu için kullanılacaktır. Daha sonra yapılan bir anlaşma zinciriyle bunlar hukuki hale de getirilmeye çalışılmış ve dolayısıyla bu karardan sonra sürekliliği olan bir mali kaynak milli mücadele açısından değerlendirilmiştir.
Hiç kuşkusuz 23 Nisan 1920'de Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nin açılması milli mücadelenin en önemli dönüm noktasıdır. Zira meclisin açılmasından sonra milli mücadelenin yürütücü organı artık meclis olmuştur. Bu aşamadan sonra da ilk olarak kademe kademe alınan kararlarla Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçiş öngörülmüştür ve bu süreç Aralık 1920 sonu itibariyle tamamlanarak artık düzenli ordu güçleri egemen olmuşlardır. Bu süreçte, yani düzenli orduya geçişin yaşandığı aşamada öncelikle Doğu cephesinde Kazım Karabekir Paşa'nın komutasında Ermeni güçlerine karşı başarılı bir harekat gerçekleştirilmiş ve imzalanan Gümrü Anlaşması sonrasında Doğu cephesinde bulunan askeri birlik ve malzemenin kademe kademe asıl muharebelerin gerçekleşeceği Batı cephesine kaydırılması süreci de başlamıştır. Bu açıdan 1921-22 döneminde Batı cephesinde Yunan güçlerine karşı çok önemli bir askeri mücadele verilmek durumunda kalmıştır ve nihai başarı da Batı cephesinde zaten elde edilecektir. Dolayısıyla askeri sürecin giderek ağırlık kazanması, meclisin kabul ettiği kanunlarda da mali kanunların ağırlık taşımasına zaman içerisinde yol açacaktır. Nitekim birinci meclisin, yani Nisan 1920 ile Nisan 1923 arasında çalışan birinci meclisin kabul ettiği toplam 338 kanunun yaklaşık %42'si mali konulara ilişkindir. Bu tablo, bu istatistik bize meclisteki mali konuların ne kadar önemli olduğunu ya da olmak zorunda kaldığını göstermektedir. Nitekim meclisin kabul ettiği ilk kanunda anan vergisidir. Yani hayvanlara ilişkin vergidir. Onların üzerinden alınan vergidir. Bu düzenleme ile birlikte anan vergisinin daha önceki oranında alınmaya devam edilmesi kararlaştırılmıştır. Dolayısıyla ilk kanunda bir vergi kanunudur meclis açısından. Ne var ki savaş masraflarının giderek artmaya başlamasıyla birlikte artık anan vergisi de dahil olmak üzere yürürlükteki vergilerde bir takım zamlar yapılmış, bir takım oranların arttırılmasına gidilmiş ve bunun yanı sıra yeni vergiler de getirilmek durumunda kalınmıştır. Meclis bu çalışmaları yaparken mali kanunlar üzerinden İstanbul'daki gizli gruplarda biraz önce özetlemeye çalıştığım faaliyetlerini sürdürmüşlerdir. Bu dönemde, yani Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından sonra öne çıkan İstanbul'daki gizli grupları Felah Grubu, Müdafaa-i Milliye Heyeti Merkeziyesi ki bu grubun bünyesinden Mimim grubu daha ağırlıklı olarak ortaya çıkmıştır. İmalat-ı Harbiye grubu, Namık grubu ve Muaveneti Bahriye Heyeti olarak özetleyebiliriz. Bu kuruluşlar milli mücadeleye başta silah ve cephane yardımı olmak üzere ciddi bir destekte bulunmuşlardır. Gerek meclisin aldığı kararlar, gerekse gizli grupların yardımlarıyla Kütahya Eskişehir muharebelerine kadar olan dönemde Yunan güçlerine karşı başarılı bir savunma sergilenmiştir. Ancak Kütahya Eskişehir muharebelerinden sonra Türk ordusunun geri çekilmesiyle birlikte milli mücadele çok kritik bir aşamaya geldiğinden yeni bir mali karar süreci gündeme gelmiştir ki bu da olağanüstü mali kararlar olarak karşımıza çıkacaktır. Bunun başlangıcı Mustafa Kemal Paşa'nın, Meclis Başkanı olan Mustafa Kemal Paşa'nın 5 Ağustos 1921'de meclisin askeri yetkilerini alarak başkomutan seçilmesiyle ortaya çıkmıştır. Bu seçimin hemen ardından Mustafa Kemal Paşa 7-8 Ağustos 1921'de 10 maddelik Tekalifi Milliye emirlerini yayımlayarak olağanüstü bir mali yükümlülüğe başvurmuştur. Bu mali yükümlülüğün içerisinde çeşitli hizmet yükümlülükleri olduğu gibi bedeli daha sonra ödenmek üzere çeşitli mallara el konulması da söz konusudur. Dolayısıyla birçok farklı alanı kapsayan yükümlülükler söz konusudur. Tekalifi Milliye emirleri uygulanmak için çeşitli komisyonlar kurulmuş, üyelerinin herhangi bir ücret almadığı ve dönemin ulaşım araçlarıyla sevkiyat yapılmıştır. Bu çerçevede kara ulaşımda kanılar da kullanıldığı gibi deniz ulaşımında motor ve takalar da hizmet vermişlerdir. Ve elbette ki ulaşım sırasında Türk kadınları da aktif bir şekilde görev alarak milli mücadeleye önemli bir hizmette bulunmuşlardır. Bu emirler sayesinde Sakarya Meydan Muharebesi'nde başarılı olunmuş ve böylece Sakarya Meydan Muharebesi daha öncekilerden farklı olarak, yani birinci ve ikinci İnönü ile Kütahya Eskişehir'den farklı olarak bütçe dışı kaynaklarla finanse edilmiştir ağırlıklı olarak. Bu da Tekalifi Milliye'nin önemini bize göstermektedir. Bu gelişmelerden sonra yurt içi kaynakları genel olarak değerlendirmeye çalışırsak, milli mücadelenin tahmini maliyeti 147 milyon liradır ve bunun yaklaşık %90'ı iç kaynaklardan sağlanmıştır. Bu durum bize her ne kadar çok kısıtlı imkanlara sahip olsa da Türk köylüsünün milli mücadele için büyük bir özveri gösterdiğini ortaya koymaktadır. Dolayısıyla Anadolu'nun kısıtlı imkanları büyük ölçüde seferber edilerek milli mücadele ağırlıklı olarak iç kaynaklarla finanse edilmiştir. Ne var ki bunun yanında olanaklar ölçüsünde çeşitli yurt dışı kaynaklar ve yardımlar da gündeme gelmiştir. Bu çerçevede Sovyet hükümetinin yardımlarının ilk başlıkta yer aldığını görüyoruz. Bilindiği üzere 1917'de Birinci Dünya Savaşı sırasında başlayan Rusya'daki karışıklık bir ihtilal ve devrimle sonuçlanmış ve Bolşevik hükümeti gelerek artık Rus Çarlığı yıkılmıştır. Bu noktadan sonra yeni Sovyet hükümetinin amacı güney sınırlarını güvence altına almak olduğundan öncelikle İhtilaf devletleriyle karşı karşıya gelmiştir. Bu durum doğal olarak Ankara hükümetiyle Sovyet hükümetinin siyasi anlaşmaya girmesinin zeminini oluşturmuştur. Nitekim Moskova Anlaşması'yla bu zemin artık hukuki hale dönüşecektir. Moskova Anlaşması'yla milli mücadele önemli bir siyasi anlaşmaya imza atmış olacaktır. Bu çerçevede Sovyet hükümeti gerek maddi yardımda yaklaşık 11 milyon lira düzeyinde, gerekse önemli şekilde askeri malzeme sevkiyatı gerçekleştirerek yardımda bulunmuştur. Sovyet hükümetinin dışında gerek İngilizlerle mücadele etmek durumunda kalan anlaşmazlık nedeniyle, gerekse Yunanlarla anlaşmazlığa düşen ya da Fransa örneğinden hareket edersek Kuvayi Milliye karşısında başarılı olamayan İtalya ve Fransa hükümetleri de zaman içerisinde diplomasi diline ağırlık vermişler. Bu da milli mücadeleye yeni bir kaynak yaratılması açısından önemli olmuştur. Bu çerçevede İtalya ve Fransa özellikle askeri yardımda bulunarak milli mücadeleye destek sağlamışlardır. Ankara hükümeti de bu iki ülkeden çeşitli askeri malzeme parayla satın alarak orduyu takviye etmeye çalışmıştır. Bu ülkelerin dışında milli mücadeleye İslam dünyasından da önemli yardımların olduğunu hem manevi hem de maddi anlamda görmekteyiz. Bu başlıkta öne çıkan Hindistan Müslümanlarıdır. Hindistan Müslümanları milli mücadeleye manevi anlamda çeşitli şekillerde destek sağladıkları gibi Türkiye'nin bölünmesine, yapılan işgallere protestolarla karşı çıkmışlar ve yaptıkları organizasyonlarla topladıkları paraları Ankara'ya aktarmışlardır. Dolayısıyla Hindistan Müslümanları da 1 milyon lira düzeyinde bir maddi yardımla milli mücadeleye destek sağlamışlardır. Bu paralar kısmen milli mücadele sırasında ihtiyaçlar için kullanılmış, bir kısmı da Cumhuriyet'in ilanından sonra İş Bankası'nın kuruluş sermayesi olarak değerlendirilmiştir. Hindistan Müslümanlarının dışında İslam dünyasındaki çeşitli gruplar da, çeşitli topluluklar da, Arap toplulukları da milli mücadele olanakları ölçüsünde yardımda bulunmuşlardır. Bu kapsamda Mısır, Irak, Suriye, Bingazi, Beyrut gibi yerlerde yaşayan Müslümanlar kısıtlı imkanlarına karşın gerek Türkiye'nin işgaline karşı çıkarak, gerekse Türkiye'nin askeri başarılarını kutlayarak ve gerekse yaptıkları yardım organizasyonlarıyla topladıkları paraları Anadolu'ya aktararak yardımda bulunmuşlardır. Dolayısıyla İslam dünyası da bir bütün olarak milli mücadeleyi çeşitli şekillerde desteklemeye gayret etmiştir. Bunun dışında Rusya Çarlığı'nın yıkılmasından sonra kurulan Azerbaycan hükümeti, 1918'de bağımsızlığını ilan eden Azerbaycan hükümeti de 1920'ye kadar bağımsızlığını korumuştur. 1920'de Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti olarak hayatını devam ettirmiştir. Bu süreçte gerek kendi hükümeti, Azerbaycan hükümeti olarak, gerek Sovyet hükümetinin yardımlarına aracılık ederek milli mücadeleye para yardımında ve diğer yardımlarda bulunmaya gayret etmiştir. Dolayısıyla Azerbaycan Türkleri de milli mücadeleye destek sağlamıştır. Bunun yanı sıra Kıbrıs'ta yaşayan Türkler de basın yoluyla bir propaganda ortamı yaratarak ve yine yardım organizasyonlarıyla topladıkları paraları Ankara'ya ulaştırmaya çalışarak milli mücadeleye destek sağlamışlardır. Tüm bunlardan yola çıkarak milli mücadeleye yönelik yardımların milli mücadelenin finansmanına yaklaşık %10 dolayında katkı sağladığını görmekteyiz. Bu tespitleri bir bütün olarak ele aldığımızda ise milli mücadelenin çok farklı kaynaklara başvurduğunu, ancak bunların içerisinde Anadolu'nun kaynaklarının, yani milli kaynakların ön plana çıktığını ve bunların başarılı bir şekilde organize edilerek nihai zafere ulaşıldığını görmekteyiz. Bu tespitle birlikte milli mücadelenin mali kaynakları başlıklı dersimizi tamamlamış bulunmaktayız. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.